Personal Trainer, sağlık probleminiz, postürel yapınız, o anki enerjiniz, o anki şartları göz önünde bulundurup size antrenman programı çıkartabilme yeteneğine sahip kişidir. Bu değişir, bazen karıştırılıyor. Genele özelle kişiye özel hizmet karıştırılıyor. Genele yaptığımızı kişiye özel uyguladığımızda bu personal trainer sistemi değil. Personal trainer söylediğim gibi size özel o an o şartı göz önünde bulundurup, bütün şartları göz önünde bulundurup size program çizebilme yeteneğine sahip kişidir. Özel derste değişim spora başladığınız an itibariyle başlar. 10 ders, 20 ders, 30 derstir bizim hedeflediğimiz süre. 10. derste gözle görülür bir fark çıkar ortaya. 20. derste tamamen değişmeye başladığını hissedersiniz. 30. derste postür tamamen değişmiştir artık. Eğer 30. dersin sonunda postürü değiştiremediyseniz muhakkak bir yerlerde bir yanlış, bir eksik vardır. Bununla alakalı bir değişikliğe gitmek zorundasınız. Çalışma programı tek başına olmayacağı için, bir bütün olduğu için beslenmesini, ertesi günkü beslenmesini, antrenmanını, antrenman sonrası kendi yapması gereken egzersizleri, bana geldiği zamanki egzersizleri, bütün hepsini takip etmek zorundasınız sonuç alabilmek için. Bu işin içerisine en büyük kaynak kişinin motivasyonu giriyor. Motivasyonunu siz sağlamak zorundasınız. Sizde başlıyor. Aslında yaptığım sistem şu, kişide olanı sadece kişiye gösteriyorum. Postürel anlamda da, yapabilecekleri anlamında da, onun yapabileceklerini ona gösteriyorum, ona anlatıyorum. Takip ettiğiniz zaman takip edildiğini bilmek insana ekstra motivasyon sağlıyor. Kilosunu takip ediyorsunuz, beslenme programını takip ediyorsunuz, beslenme uzmanından aldığı diyet listesini takip ediyorsunuz, ekstra kardiyo programı vermek istiyorsanız bunları takip ediyorsunuz. Bunlar ekstra motivasyon kaynağı. Bunları sağladığınız zaman, takibini yaptığınız zaman, işinizi iyi yapıyorsanız, kişi de üzerine düşeni yapıyorsa inanın konu çok çabuk sonuca bağlanıyor. Bunun tamamen bir takım oyunu olduğunu unutmadan sadece iş sizde bitmiyor, sadece iş öğrencide bitmiyor. Takip, sabır, çalışma bu çok uzun süre almıyor. Önceleri başlıyorsunuz antrenmana, vermek istediği, hedeflediği yere geliyor, vermek istediği kiloyu veriyor, ulaşmak istediği postüre ulaşıyor. Ardından işler çok daha kolaylaşıyor. Kolaylaşma sebebi de şu, dengeleme süresine giriyor. Bir gün diyet bozuyor, bir gün antrenman yapmak istemiyor ama ertesi gün bunu toparlıyor. Çünkü artık koruma dönemine geçiyor.